Yeni video attım.
150.000 TL'lik PC mi?
Aa,
Hadi.
Gerçek mi?
sen Okan'a bak, Okan'a.
Arkadaşlar, yepyeni bir videodan herkese selamlar.
Yekin Dijital orada bak.
Uzun
<laughs> Arkadaşlar
Yekin Dijital sunuyor bu arada.
Rokan'a bak.
zamandır burada giriş yapmıyordum arkadaşlar.
<laughs>
Hep dışarıda yapıyorduk. Gerçi uzun zamandır video da atmıyorum kanala.
Hain dijital sen ya.
Ya, bazı şeylerden dolayı. Bugün yanımda arkadaşlar Okan
Erkenden de yatıyorsun, 12 deyince yatıyor bak. Hiçbir yerde.
Ne?
<laughs>
Ne kanka?
12'de uyuyor adam ya.
Sezer'in harbi var ya, uyku düzenine hayranım ya. Adam yatıyor ya.
Sezer değil kanka.
İnsan abone olur kardeşim.
<laughs> Okan.
Sezer de öyle.
Sezer uyumuyor ama. Sezer tam tersi.
Arkadaşlar ben şu an YouTube'a giriş yapmadım. O yüzden bakın oturum aç yazıyor. YouTube'a giriş yapmadım ben. Küfür mü var?
Yok biplenmiş ya.
var. Okan geldi. İstanbul'a geldi. 4-5 gündür burada. Hazır gelmişken dedim ki gidelim bir bilgisayar falan dizelim. Bugün aldım sistemi size tanıtacağız Okan'la beraber. Okan'cığım hoş geldin yeğenim.
Hoş geldim abi.
<laughs> Hoş geldim abi ben. <laughs> Adam beyni yandı ya. Şurada da boş adam Şiar var.
Hoş geldin abi. Abi bize ekran ver ya.
Şurada
Ya yok mu sizde? Dur bakayım. Verdi.
Hoş geldin abi.
Hakan var, canım benim.
Şiar kilo almış.
<laughs> Hakan. Neyse arkadaşlar, o zaman videoya
<laughs> Hakan beğenmedi en son kişiyi. Büyük ihtimalle farklı bir şey çıktı.
geçelim. Tanıtıma başlayalım. Uzatmayalım fazla. Bugün bütün Fury ekibi burada. O zaman videomuza
Okan şey manken gibi duruyor.
Bu ne zaman çekildi?
Orada sadece dümdüz bakmayı. <laughs>
Bu ne zaman çekildi kanka? Belli mi?
Kanka bu ne zaman çekildi biliyor musun?
geçelim şöyle. Şunu şöyle çevirek.
Oo.
2 ay falan önce.
Ciddi misin ya?
Aynen 2 ay önceki.
Evet, kameraman şiarı kamerasını
Ama adam o zaman almıştı
Tut.
alıyordu.
bilgisayar.
Ben şu an
Okan'cım anlat.
Anlat, hangi parçadan başlasak acaba?
<laughs>
Orada otur anlat. Otur orada. Kadir sen de buraya gel. Kadir iyi över.
Kadir gel gel. Hangi parçadan başlasam bilemedim ya.
He?
Hangi parçadan başlayalım acaba?
Şimdi arkadaşlar önce bir anlatacağız.
Hepsi birbirinden güzel. Hangisini söylesem bilmiyorum şimdi yani.
Memo sen aldırtmadın değil mi? Okan aldı herhalde.
<laughs> Aynen Okan kardeşimiz aldırttı maşallah, iyi aldırmış.
Harbi mi?
<laughs>
Aynen.
Full yüksek fiyattan. E abi ben de biliyorum bunu.
Harbiden.
Ben de biliyorum ki abi bak ben getireyim.
Ondan
Paran çok mu kardeşim? Hemen götüreyim arkadaşlar. En pahalısı hangisi kardeşim? Tak. En pahalısı hangisi? Tak. Hepsini fullerim ben de. Harbiden bu para verildi mi ya? Ben 100.000 falan bir şey duydum da.
Aynen 100 bin.
sonra sistemi göstereceğim size.
Ekran falan mı eklendi? Ne oldu?
Hangi parçadan başlayalım?
Zaten 40 bin şey ekran kartı.
Okan'cığım başta ben o kadar iyi bilmediğim için Okan'a saldım.
Kaç?
40 bin ekran kartı.
40.000 ekran kartı. Şeyin Yunus'un ekran kartından o zaman.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ha.
Ben de payımı.
Abi biraz da sen bahset, böyle olmaz ki, ben bahsedeceğim.
Sandalyeyi şöyle çekelim.
En başta bence kasadan başlayalım, sonra sağa doğru gidelim.
İstiyorsan şöyle bir çekeyim abi şöyle. Nasıl?
Düz söyleyip geçene.
Oğlum işte ne?
Ekstra bir şey yok arkadaşlar böyle.
Şimdi ekran kartı aldın, ekran kartına ne lazım onu aldık bunlar. Oğlum parçaları işte aldım.
Var ya dediğim gibi ha, Rokan'da o şey yok mu kanka? O görüntü yok mu? Hani dedim ya en pahalısını al. <laughs> Rokan direkt hemen böyle ha şu var bu var.
Aa bak bak. <laughs>
Lan ne anlatsam ne desem lan acaba?
Aynen.
Kamerayı paşa
Kadir sen
Bu arkadaş şu an dolandırılmış gibi bakıyor.
tutsa daha az sinirli.
<laughs>
konuş.
Okan da dişlerini sıkıyor.
Konuşmayacak.
Anakart.
Rokan niye kaldı orada harbiden? Niye, ne oldu? <laughs>
Ekran kartı aldın, ekran kartına ne lazım onu aldık bunlar.
Abi bir kitlenmiş ya. Baba dişini sıkıyor, elini sıkıyor.
Oğlum parçaları işte söyle, ne aldığımızı söyle.
<laughs>
Kadir
Okan ne yapıyor?
Ben Sezer'in yerinde olsam derim ki lan ne oluyor? <laughs> Dolandırıldım mı?
<laughs> Okan baksa nasıl sinirli.
Oh, oğlum bu sorulmaması gereken bir şey mi dedi Sezer?
Harbiden ha. Bak elini sıkmış. Sol eline bak abi.
Oy, ne oluyor?
Aynen Sezer'e dalacak ha
Dişini de sıkıyor.
Oğlum kafes dövüşü lan direkt.
birazdan.
Bu arada Sezer harbiden bak bu video çok önceden çekilmiş. Sezer şu an spor, o zamandan beri spor yapıyor ha.
sen konuş, konuşmayacak.
Aynen aynen.
Anakarttan.
Diyor ki arkadaşlar mesela
Sezer'in şu anki hali çok değişti ya.
Ha, ekran kartı var. <laughs> Ya şurayı ya bu da şey yapmış ya. Bir dakika. Rokan Alemdar. Bir dakika.
diyor ki arkadaşlar
<laughs> Ekran kartı var diye.
Anakarttan.
diyor ki arkadaşlar mesela 3090 ekran kartımız var. Onun yanında bilmem ana.
Sezer dolandırılmış, haberi yok ya. Arkadaşlar bak dediğim tip. Aha işte burada bak Rokan ha kesin o. Ben de hepsini pahalısını alarak ha tamam güzel bir sistem dedik diyebilirdim yani. <laughs> Keşke ben yapsaydım.
Heh.
Kutuları çektik ya. Parçaları al buraya otur. Evet arkadaşlar 150.000 TL'lik sisteme hepiniz hoş geldiniz. Burada bir tane...
Lan kameraman gülmekten çekemiyor.
Evet arkadaşlar burada beyaz bir kasamız var. Burada da anakartımız var. Okan abi anakartımızı abi açıkla istersen.
Anakartımız mı?
Aynen.
MSI'nin Z590 modeli anakartımız var burada bir adet.
Ay moda girmiş, moda girmiş.
Başka
Bak bak. Akıcılığı gördün değil mi? Bu normal değil.
Hazırlanıyor.
Yok moda girmiş. Bak bu akıcılık öyle normal olmaz yani. Biliyorsun bu işi. Büyük ihtimalle orada bak kamera bir durdu ya. Hepsini ezberledi. Ya da Sezer ezberlettirdi.
<laughs>
<laughs> Bak. Bak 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 şuna bak Sezer'e bak.
Temal Tekin 90 modeli anakartımız var burada bir adet.
Sezer'e tipe bak.
Başka Temal Tekin.
Yani çünkü beklenmeyen bir performans var burada.
Tamam hadi git paşa şimdi. Oğlum birazdan
Ulan Paşa var ya en son dedi ki ben anlatacağım ya. Çekilin dedi. Sunumu yapmaya geldim.
paşa saatini.
Bak kutu sürüyor, kutu sürüyor.
Abi. La oğlum.
Şu parçayı çıkar sen Hakan, Hakan çıkar sen Hakan.
Bak şarjı bitecek, çalacağız enayi.
Hakan, Hakan çıkar. Bak bu şekilde söyledik.
Sen yine baştan gir.
Anakartı.
Yine baştan gir.
Tam anakartı söyledik zaten. Tam baştan alsın, baştan alsın.
Ya abi ne oluyor? Valla ben gideyim ben sunayım lan. Kaç dakika oldu? 3 dakikadır sunum yapılacak ya.
Bir hazırlıklar. Bir su iç kardeşim, bir kendine gel böyle. Sesi tazeliyorlar bak şu an.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Aman ben bunu görünce gülesim geliyor.
Evet arkadaşlar, şu an sistemi size tanıtacağız. Ben fazla anlamadığım için bu iki tane aldım yanıma, aldığıma pişman oldum.
<laughs>
Adamlar birbirine bakıp gidiyorlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi Kadir giriyor. Hemen Kadir başla koçum benim, hadi.
Evet. Evet arkadaşlar, burada bir tane beyaz bir kasamız var. Bu kasa nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar?
Olayı anlatmaya girdi direkt.
Uçak gibi. Yani bu uçağa ne lazım abi? Anakart lazım. Bu anakart öf.
Oo, tanıtımını yap hemen.
Abi çok kötü.
Abi inşallah, inşallah bugün.
Nereye düşmüş? Nasıl bir yere düşmüş bu arkadaş?
İnşallah bugün.
Yani
A few moments later.
Kadir de ki 150 milyarlık sistem de amına.
Evet arkadaşlar, geldik sistemi tanıtmaya. Dediğim gibi ben fazla anlamıyorum. Okan'ı
Paşa'ya bak, aslan aslan. Bayağıdır gitmiyorum. Özledim Paşa'yı ya gerçekten. Musab gördün mü Paşa'yı sen?
Yok abi daha görmedim.
Görsen korkar mısın?
Yok abi.
Harbi mi? Bak bak nasıl bakıyor.
Ben 2-3 tane köpek büyüttüm ya.
Ama bunu biliyorsun değil mi?
Aynen.
Memo burada mı? Memo gördü mü acaba bizim Paşa'yla? Aa doğru doğru tamam, yan yana geldi. Ama korkudan sesi çıkmıyordu Memo'nun da, öyle hatırlıyorum.
<laughs>
<laughs>
dediğim gibi ben fazla anlamıyorum.
Arkadaşlar Paşa nasıl biliyor musun? Dışarıda biraz kontrolü zor, o yüzden Sezer olması lazım. Geçen oflunu gezdirdiğini gördüm. Paşa çocuk gibi. Çünkü neden? Yanımızda büyüdü bu. Bu kerata yanımızda büyüdü. İnsanlara saygılı. Bayağı sevecen. Aşırı sevecen. Yani sizi severken canınızı yakıyor o derece. Aşırı sevecen yani. O da işte onun gücünden geliyor ya. Hani kasten yapmıyor, gücünden geliyor.
Okan'ı zaten gelmesini bekledim.
Kışkırtma mı?
Geldiği gibi gidip hemen dizdik bilgisayarı, sistemi yani.
Ya emin ol. Bak o kışkırtmaları sana söyleyeyim, emin ol. Bak sen orada mesela hani Sezer böyle tutuyor ya, ondan dolayı öyle havlıyor. Yoksa bırak, hiçbir şey yapmaz ki. Yapmaz.
Bayağı sağlam paralar gitti. Zaten en son bunun hepsinin fiyatını size söyleyeceğiz. Şimdi Kadir başlayacak. Okan da ona yardımcı olacak. Bakalım neler almışız.
Ah be, yine mi Okan?
Arkadaşlar sizden ricam yayın bitiminde şu videoya gidin. Dolandırıldığını yazın. <laughs> Dolandırıldığını yazın. Sizden ricam, tamam mı? Herkes dolandırıldığını yazsın. Bir tane yazsın herkes.
Zaten bilenler az çok tahmin edebiliyordur ne kadar olduğunu sistemin.
Aynen arkadaşlar, bilgisayardan anlayan anlamayan herkes zaten bu sistemin çok iyi olduğunu anlamış.
Abi ben anlamıyorum çünkü daha anlatmadınız. Daha hiçbir şey anlatmadınız, ben anlamadım. Yani bu beyazmış. Beyaz olduğu için pahalıymış. Değil mi? Bu kasa öyle değil mi? Tanımı bu şu an.
Aynen.
Tamam. Diğeri de anakartmış. Önemli olduğu için ona da para verilmiş.
Sırada ekran kartı var. O da çok iyi olduğu için o da pahalı. Değil mi? Bu şekilde.
Diye düşünüyorum. Burada zaten bir tane beyaz bir kasamız var. Kendisi uçak gibidir ayıp
Oo, kameramanı yakın. Uçak gibi.
Yine uçak gibi.
Tamam. Uçak gibi ise tamamdır. O zaman iyi.
söylemesi.
2500 lira.
<laughs> Ayıptır söylemesi. Okan abi ben sana anakartı vereyim, sen açıkla istersen.
Anakartımız MSI Z590
Hadi bakayım yine geldik bu arkadaşa.
Yine Okan'a geldik bitti ya.
Yine dolan. Arkadaşlar şu an dolandırılıyorsunuz. Dikkat edin. Uzaktan eğitimle dolandırıcı olmuş bu arkadaş, tamam mı? Şu an bak dikkat edin ekran karşısında.
modeli. Çok iyi bir anakart.
Çok iyi bir anakart. İşte bu ya. Aradığım yorum bu kardeşim. Bu şekilde. Çok iyi. Anladın mı? Hani o anakartın özellikleri kimle bağdaşlaşıyor, hangi ekran kartıyla uyumlu, ekran kartına güç mü veriyor, anakart ne yapıyor? Hani bunları geç. Önemli değil bunlar. Çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi. Aynen.
Çok iyi. <laughs> Bu kadar abi, ben tatmin oldum şu an. 150.000 TL değdi buna.
Ondan sonra sistemde kullandığımız 1200 wattlık bir tane güç kaynağımız var.
Keşke yazıyı gösterip geçseydim.
Onun dışında haricinde diğer parçamız da burada 3 tane monitörümüz var.
Mükemmel.
Abi baksana, profil zaten dolandırılmak için yapılmış bir profil. Bakar mısın? Yani bak şu hafiften şu çıkıntı falan, el cepte. Yani zaten profil uyuyor. Sezer nasıl uyanamadı olaya?
Biri 360 Hz, 1 ms. Diğer iki monitörümüz, yan monitörümüz de 144 Hz 1 ms olacak şekilde.
Zaten bunlar bayağı iyi.
Ondan sonra burada 3 tane fanlı sıvı soğutma sistemimiz var. Onun
Musab. Bu arada 3 tane fanlı. Faruk Ed 61 teşekkürler. Yumurta için eyvallah.
<laughs>
Tekrar yine sağları geliyor.
Sen neyse sorun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
dışında var.
Tamam evet. RAM'lerde kalmıştık. Arkadaşlar RAM'imiz zaten belli. 16 16 32 GB toplamda. Şöyle RAM'imizi gösterelim. Yeter.
RGB ışıklı.
RGB aynen.
Işıklı.
Okan abi ana monitörümüz 360 Hz.
RGB ışıklı.
<laughs>
Aynen onu söyledik.
Söyledik tamam.
Abi aradığım yorumlar ya.
980 Pro SSD'miz var, 500 GB.
Aynen öyle.
Onun dışında önemli iki parçamız işlemcimiz ve ekran.
Ya mesela neden? SSD neden mesela? O gigabyte'da. Daha iyisi olamaz mıydı ya da daha kötüsü? Ben bunları bekliyordum ya.
Kaç dedi abi?
Bakayım bir.
980 Pro SSD'miz var, 500 GB.
Aynen öyle.
500 GB'mış.
Onun dışında önemli iki parçamız işlemcimiz ve ekran
İşlemci
Yani biri de
kartımız.
ve ekran kartı.
olabilir aslında. Onu bir yapsa daha mantıklı.
MSI'ın 3090 serisi bir ekran kartımız ve Intel
Yani her şeyin en iyisini almış.
Yani.
Sezer oturmuş nasıl dolandırıldığını izliyor şu an.
Ya bak tipi görüyor musun?
<laughs>
Lan var ya.
i9
Sezer o Rokan'ın konuşmasına aslında birazcık tedirgin halde. Hani ne yapacak, sonunu getirebilecek mi ona bakıyor şu an.
Çok iyi, çok iyi.
11900K bir işlemcimiz var. Genel olarak sistemimiz bu şekilde.
Ey, piyasanın en iyisi. Arkadaşlar sistem mükemmel bir şey.
Yani bunun üstüne bilgisayar yok kısacası. Çok sağlam bir sistem oldu. Ateş ediyor.
Ya abi böyle bir şey var mı? <laughs> Arkadaşlar siz böyle bir sunum gördünüz mü?
Klima da iyiymiş ha.
Sahibine hayırlı olsun şimdiden.
Aynen.
Herkes bir maşallah desin, ondan sonra kasıntı
Oo. Ha birleştirmiş hali. Ben dedim Rokan mı birleştirdi acaba burada ne yaptı falan. Ya bunu beklemiyordum zaten de.
masıntı girer, PUBG oynayamayız kardeş.
<laughs>
Abi bir de şey yapabiliriz. Oyunda mesela arkadaşlar görmek isterseniz hemen.
Yani Rokan'ın dediği gibi aslında açıklama uyuyor, ışıklı. Yani bayağı bir ışıklı olmuş.
Işıklı mışıklı.
Aynen. Bak şu sıvı soğutma olayında aslında burayı da bir renklendiriyorlardı ama oraya nasıl Rokan o ışığı nasıl kaçırdın ya Rokan?
Abi bir de şey yapabiliriz.
Abi o ışığı görememiş.
Beni bul ya.
Arkadaşlar görmek isterseniz
Beyaz
Onu kaçırmış.
hemen.
ışığı görememiş.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Abi bir de şey yapabiliriz.
Musab.
Oyunda
Burayı görüyor musun?
Evet.
Burada da bir ışık var. Bir RGB de oraya atmışlar aynen.
Orada da ayrı bir ışık var. Işıklı.
mesela görmek isterseniz hemen.
Orası da ışıklı.
Onu da çekeriz birazdan.
Bunun power'ı nerede peki? Abi geri götürsene.
Ya şimdi bak power derken harbiden lan bu kasanın şu kısmında.
Power nerede? Hani o ekran kartı değil mi?
Hayır. Şu kısmında.
Nasıl?
Büyük ihtimal bak şunun arkasında, arka panelde.
Ha orası da mı var?
Tabii tabii. Burada olabilir ya. Bak şurada bak siyahlık var. Büyük ihtimal orada.
Evet.
Öyle gözüküyor. Ya ben şimdi hani bak sunumdan
Ama güzel olmuş ha. Işıklı mışıklı.
sunum olarak arkadaşlar ben şimdi ben mi yanlış anladım bilmiyorum. Hani mesela diyelim isteyeceğim ya bir ışıklı mı isteyeceğim mesela, öyle mi diyeceğim? Ben ışıklı mesela ekran kartı istiyorum mesela.
Çok iyi, çok iyi ışıklı.
Ha, çok anlayamadım
Oynayamayız kardeş.
Abi bir de şey yapabiliriz.
mesela o kısmı. Orada ben sıkıntı yaşayabilirim.
Oyunda mesela arkadaşlar görmek isterseniz hemen. Onu da çekeriz birazdan.
Ha o da olabilir.
Keşke şey de deseydi, açıklama kısmında var bilgiler.
Açıklamada varsa bir tamam oradan bakarım aslında.
Orta monitör 360 Hz dediğimiz gibi.
Işıklı olsun diyeceğim.
Onun da arkada ışıklar
Ha, ışıklı. Hayır, ışıklı olmaz. Işıklı.
Abi ekran kartı istiyorum ama ışıklı olsun ha. En ışıklısından hadi.
Ha. Sen ışıklısı ışıklısı.
Tamam, ışıklı demen lazım. Işıklı dem. Işıklı. O şekilde mi?
Işıklı mışıklı.
Ateş etsin de verirler. <laughs> Harbi bir yorum daha vardı değil mi? Ateş ediyor dedi değil mi? En son.
Evet.
Abi çıldırıyorum ya.
Ateş ediyor.
Yanarlı dönerli. Ateş ediyor de anlarım ben. Hadi bakayım.
Okan'cığım
ışıklar var, ateşli ateşli.
Evet.
bunların toplam fiyatını bize...
Kasada şey uçak.
Bak bak bir dakika, orada ne dedi? Orada bir şey dedi. Uçak, ha, uçak kasası isteyeceğim.
Ha, ha uçak.
Ateş eden ekran kartı, ışıklı power mı? Öyle bir şey.
Yok.
Neyse onları yazarız.
Ha boş ver.
Onun da arkada ışıklar var, ateşli ateşli.
Peki Okan'cığım bunların toplam fiyatını
Işıklı ışıklı ateş.
Ateşli ateş. Ya.
<laughs> Bir dakika.
Abi bol ışıklı ekran
Onun da arkada ışıklar var, ateşli
Okan'cığım
kartı.
ateşli.
bunların toplam fiyatını
Işıklı ışıklı ateşli ateşli. Hani sonra Sezer demesin lan niye konuşmuyorsun? <laughs>
bize bir çıkarır mısın?
Abi toplam fiyatı 150 bin lira.
<laughs> Aynen, ekran kartıyla gerçekten arkadaşlar ekran kartıyla arabayla aynı.
Sistemimizin toplam fiyatı 150 bin lira.
40 bin lira.
Yani sadece ekran kartı 40 bin lira. Yani o kadar söyleyeyim.
He, 40 bin lira yani.
Ha, 150 bine bir Tofaş alırsın.
Şurayı beğendim. Bak benimki öyle değil. Benim mesela şu an çok düzensiz.
Senin çok dağınık ya.
Aynen aşırı dağınık. Sezer'in çok düzen.
Seninki ışıklı değil.
Ondan mı?
Hı hı.
Arkasında var ama benimkinin ya. Ben şu Sezer'in şu an düzeni bayağı hoşuma gitti. Güzel aslında. Abi bende harbiden yani şöyle arkamdan çeksem arkadaşlar diyeceksin bu ne dağınıklık. Bir tane dikey bir ekranım var. Burada chat'i okuyorum. Bu normal ana ekranım. Diğeri de Allah'a emanet.
Abi sen alırken yanlış yapmışsın işte.
OBS'im.
Şey diyecektin.
Işıklı mı?
Bana ışıklı mışıklı ekran.
<laughs> Hepsini aynı verecekler değil mi? Tek düze.
Ha tabii.
Bakalım devamındaki yorumları merak ediyorum.
Kardeşim yani burada 150 bin liraya atıyor yani.
3090 3090
Abi hala ya ben yok güvenemiyorum. Hala dolandırıcı konuşması ya. Kardeşim burada el cepte böyle.
Tam galerici ya, yemin ediyorum bak.
Yani ben bak Memo mesela benim şeyi dizdi, tamam mı? Memo nasıl kapışıyor mesela, gittik. Memo diyor ki o ekran kartı şununla daha uyumlu olur. O ona daha yani güç verir falan. Akıcılık manasında böyle bilgi birikimi var adamda, konuşuyor, tartışıyor orada. Bu Okan, bu Rokan Bey ne dedi de bunları aldı ya? Ben onu anlamadım şimdi. Bak ekranlar bu arada ikisi aynı bak.
Abi daha ne araştırıyorsun işte? Dedi ya ışıklı mışıklı ateşli
Ti yoktu arkadaşlar, daha çıkmadı.
Aynen çıksa da alacak.
mateşli.
<laughs> Tamam öyle istenir mi ya?
Ondan işte.
Karşıdaki sormaz mı? Tamam ışıklı da. Nasıl ışıklı mesela hani?
En pahalı ışıklı.
Ne dedi ya acaba? <laughs> Tosun Bank 1.0 APK. <laughs>
O yoktu arkadaşlar.
Çıksa da alacaktık da çıkmamış ya.
İşlemci dediğimiz gibi en iyi işlemci.
Ya en iyi işlemci olmaz Rokan.
Orada 3 tane ekran
Rokan bizi çıldırtmak mı istiyorsun?
Abi o var ya gitmiş harbiden en iyisi. Hangisi en iyisiyse onu almış ya. Öyle demiş o da.
var.
Tamam devam.
Bunları anlattınız mı?
Onları atlattık ya.
He.
Farklı anlatmadığımız bir şey yok herhalde.
Başka
Bir dakika, Sezer de nasıl güveniyor ya garibim bak dolandırıldı. Yazın ha, tamam mı? Chat'ine gidin yazın. Ha tamam diyordu. <laughs> Bak bak.
3 tane ekran var. Bunları anlattınız mı?
Onları atlattık ya.
He.
Farklı anlatmadığımız
He. <laughs> Ekrandan bahsedildi mi Musa?
Aynen aynen.
Öyle mi?
Hı hı.
He.
bir şey yok herhalde.
Başka bir şey var mı?
Oysa ekran kartı değil mi? Aynen.
Başka bir şeyimiz.
Başka bir şey yok.
Abi oyun içine geçebiliriz.
Arkadaşlar şöyle
Oyun içine.
Şöyle geniş bir şekilde tekrardan göstereyim.
ışığı kapat, odamı göster. Odamı yeniden yaptım. Evet arkadaşlar, oda ışıkları kapatınca şöyle.
Ya şu silahlardan vazgeç artık ya.
Paşa bir yürü git şuradan
Vallahi yıllardır bunlar burada ya. Oda olarak bunu göstermeyeceksin değil mi?
Onu da kesin Okan almış.
yavrum ya.
Ya şimdi kendi odamı göstereyim de yani şimdi kardeşimiz.
Oy abi.
Neyse oda bloğu ben çekeyim arkadaşlar.
Hadi vlog vlog.
Oda bloğu benden gelecek, rahat olun siz.
O da ışıklı.
Nasıl?
<laughs> Kesin var ya Rokan yaptırdı ha burayı.
Odayı da mı Okan aldı acaba?
Harbi ya o Rokan yaptırmış ha.
Ama yine de abi silahlı ışıklı.
Ondan sonra şuraya da bir tane oda yaptım da orası mülteci kampı gibi oldu.
Onu göstermeden önce bir şey söylemek istiyorum.
Bunlar içine doldurdular şeyi.
Instagram polisi.
Adı nedir? Hep masanın üstünde bir şeyler var arkadaşlar. Çok güzel küçük bir oda yaptım orada. Okan'cığım nereden geldin?
Nereden? Dubai'den geldim.
<laughs>
Dubai'den.
Aynen. Bilgisayar izlemek için geldim bu arada.
Hakkında şey diyorlar.
Keşke beyaz gömlek giyseydi.
Evet arkadaşlar.
Aa, bir de işlemcim var.
Ekran kartını da arkadaşlar bu arada kendisi bana
Abi bu nasıl çekim ya? Kameraman ne yapıyor? Ne oluyor abi?
Kameraman şiar galiba.
Herkes birbirini dolandırmış ha. O da kameramanım diye herhalde geldi buraya. Kendini çekiyor ama. Sezer'in ışığa zaafı var gibi. <laughs>
hediye etti.
Aynen.
Diyeceğim yalan. Akşam. Bana doğum günü hediyesinde bir bok getirmeden gelmiş.
İşlemci verdim. İşlemci hediye etmiştim bu arada.
Yalan. Evet. Başka hediye ettiğim şey var mı?
Başka? Ben komple bilgisayar hediye etmiştim bu arada.
Yalan. <laughs> Tamam başka.
Başka bir şey.
Paşa ne diyor?
Paşa.
Hadi.
Tamam tamam otur otur tamam otur. Hayır otur.
Otur, otur lan.
<laughs> Rokan.
Oo, köpekten çok korkuyor.
Otur lan.
<laughs>
<laughs>
Kapıyı kilitlesene. Kapıyı kilitle, kapıyı kilitle, Hakan kaçmasın.
Hadi. Abi nereye geçtik şu an? 150.000 TL değerinde efsane sistem bitti. Şimdi kışkırtmaya mı başlıyoruz? Paşa bile dolandırıcıları tanıyor. <laughs> Bak bak.
Ben kaçmam. Bir şey
Ya Paşa var ya arkadaşlar bak size ne diyorum. Harbi bak çocuk gibi. İstiyor kaos ortamı olsun böyle. Bir şeyler olsun ben zıplayayım kaçayım oraya bir şeyler yapayım. Onun olayı o. Bak şimdi hazırlandı o biliyor bir şeyler olacak.
Hakan kaçmasın. Bir şey söyleyeceğim. Bu ne diyor?
Bak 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 bak. Bak. Bak zaten öyle şeyler arıyor.
Bekle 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 bekle.
Bak.
Ya buraya hayır paşa.
Nereye gitti lan o?
Ona değil ona değil. Bu.
Ha Şiar mı çığlık attı? O ses ondan mı çıktı? Demin kendini çeken kameraman.
Aynen. Aynen.
Dur bekle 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 bekle. Ya buraya.
Oğlum o nasıl ses?
Aa, o değildir herhalde. Yerden gelmiş olabilir. Paşanın ayaklarından.
Yok.
Hakan kaçmasın. Bir şey söyleyeceğim. Bu ne diyor?
Bekle bak.
Dur bekle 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 bekle. Ya buraya hayır paşa. Ona
Aynen ona gel.
Bak gördün mü? İnce bir ses, ince bir ses hala geliyor.
Aynen.
Kamerayı fırlatıp kaçmamış Allah'tan ha.
değil ona değil. Bu. Hayır. Hayır.
Oo tamam bu bakışlar tamam. O paşa durur. Hayır. Arkadaşlar köpek gördünüz mü? Saldıracak mı? Hayır. Yanlış bir hareket olduğunu ona hemen aktarıyorsunuz. O da saldırmıyor. Profil bu, tamam mı? Bu da ayrı bir dolandırıcı. Bu da köpeği dolandırıyor. <laughs>
Hayır. Hayır.
<laughs> Hayır. Sorun yok.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ha, Hakan'cığım çok işe yaramadı. Ya, finalde görüntü bu oldu ha.
Finalde bu ama bak başta böyle. O bakışlara bak, o bakışlara bak. Ben yani şu bakışların karşısında durabilecek tek bir delikanlı tanımıyorum ama finalde olana bak.
Hayır.
<laughs> Bakın şurada tipe bak. Bir dakika şunu bir yavaşlatıyor. 0.25 mi yapıyorduk? Heh.
Çok yavaş olmuş.
<laughs>
Hayır.
Hala hayır diyor.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bir şey söyleyeceğim sana. Hayır yok.
Kendinize çok
O orada şey diyor bak, köpeğe zarar vermek istemiyorum, orada açıklama yapıyor büyük ihtimal.
çok iyi bakın. Sistem 150 bin liralık sistem.
Ulan sadece 150 bin dendi, çok iyi dendi, ışıklı dendi. Ben ne anladım bundan?
Işıklı işte.
Ulan diğerlerinin fiyatı bile geçmedi.
Kardeş. 150 bin liralık sistem. Bundan sonra efsane yayınlar olacak. Omegle, ondan sonra GTA, Roleplay. Bu
Oo, arkada koro var. Herkes roleplay mi bekliyor? Hayırdır?
arada biliyorsunuz zaten artık yayınlarda
Ee,
Duydun mu onu? Nasıl bir
Aynen.
sonra GTA, Roleplay.
senkronize? Falan.
Bu arada biliyorsunuz zaten artık yayınlarda küfürlü konuşmaya başladım. Artık çok sıkıldım arkadaşlar.
<laughs> Bak birisi diyor ki en azından bir ekran boyutunu söyleseydiniz. <laughs> Harbiden bir açıklama yok ya.
Biliyorum çok linç yiyeceğim ama ki yiyorum da ama hiç umurumda değil.
Ne için?
Çünkü ben kendim olmak istiyorum artık.
Yayınlarda diyor küfürlü konuş.
Bu arada Muro da bana doğum günü hediyesi şunu göndermiş de.
Telefonu mu aldı?
Sezar Yekin yazıyor. Yok lan ne telefon, telefon benim. Var mı lan benim etrafımda öyle insanlar?
Hadi. Ekran kartı aldık daha yaranamıyoruz ama ya.
Hadi Sezar'a hediye alacak kimse yok muymuş ya? Öyle. Musab? Niye? Bir şey almadın lan.
Abi var. Var. Var biri var.
Ha, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Ama oraya bir TikTok yapılsın ya. Bana bir şey alacak kimse yok diyor. O arkaya bir fon. Fon alalım. Alalım. O fonu alalım. Harbi yapmadınız mı ya? Bir tane yapsanıza beni de Instagram'dan bir etiketleyin. Ben de sizleri etiketlerim sizden alıp. Birbirimizi etiketleriz böyle gider. Bir döngüye girelim.
Bu arada Sezar kanalına da göz atın arkadaşlar. Oraya
Bak şu şekilde.
Daha yaranamıyoruz ama ya.
Evet.
La bu <laughs> Arabikine konuştum orada.
O şey
<laughs>
Sezar Yekin yazıyor.
Okan işi bu.
Yok lan ne telefon, telefon benim. Var mı lan benim etrafımda öyle insanlar?
Hadi.
Ama gülüyor bak. Duygusal. Trajikomik bir an. Kurumuş boğazım yaptınız ya.
Ekran kartı aldık daha yaranamıyoruz ama ya.
<laughs> Bak şimdi bizim ekipte bir memo efekt vardı zaten. Bunu da yapın arkadaşlar.
Şey,
Aynen. Okan efekt bu. Rokan efekt. Uçaklı Rokan. En son bir uçak da atmıştı. Onu da şimdi hakkını yemeyelim.
ışıklı ışıklı.
Aynen.
Ondan sonra uçak falan.
Işıklı Rokan efekt.
Aynen.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Ne vardı ya?
Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone
<laughs> Okan'ın ya bu kısmı çok iyi olmuş bir ya. 2-3 tane yerde yapmışlar bak.
İnsanlar. Bir de şuradan
<laughs> Şu sesi
Hadi.
çeksin dayı.
azalttım.
Ekran kartı aldık, daha yaranamıyoruz ama ya.
Evet arkadaşlar.
Var ya 01 geliyor aklıma.
Ne dedi?
<laughs> Direkt 01 geliyor.
Harbi buna arkadaşlar.
Ekran kartı aldık adama daha yaranamıyoruz diyor.
Ha, öyle mi dedi? He.
Aynen. Abi ilk baştaydı ya.
Arkadaşlar sakın var ya bak tanıtıma sakın kötü demeyin, döver.
O birbirlerine bakıyorlar ya.
Ya o var.
Harbiden abi.
Videomuz bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu arada Sezar kanalına da göz atın arkadaşlar. Oraya hep böyle
Oraya bir 100.000
Okan'a
videolar geliyor.
yapmamız yok mu abi bu
Aynen
bak yap.
videoyla birlikte?
100.000 yaparsanız efsane olur.
Şuradan hepimiz çıkabilir miyiz?
<laughs> 100 lira böyle.
100.000 abone. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Hangisi?
Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.
Sezer nerede 100 bin olmadı?
Yan kanal abi. O 75 mi?
Bakayım.
Sezar kanalı.
Bakayım bizden gidip dolandırıldın yazan var mı ya? Bakayım gelen olmuş mu? Bakayım. Bu ne? <laughs> Harbiden burası efsaneydi ya.
Abi o çok iyi değil mi ya?
Burası çok iyi. Tekrar izleyeceğim. Bekle şu saniye bir geçsin. Abi ne oluyor ya? <laughs> Ya gerçekten bak o anı ben soracağım ya. Bir soracağım ne yaşandı yani?
Orayı da bir TikTok atsın.
Ne oldu ya?
Şimdi ekran kartı aldın, ekran kartına ne lazım onu aldık bunlar. Oğlum parçaları işte söyle, ne aldığımızı söyle.
<laughs> Birbirlerine böyle mi yapıyorlar bu şekilde? <laughs>
Kadir
Ya böyle bir şey var mı ya? <laughs> Baksana hala bakıyor. Ne söyleyeceğim diye bekliyor. Bak Sezar'ı umutsuzluğuna bak bir de.
sen konuş.
<laughs> Bir dakika bakayım. En yeniler. Heh, dolandırıldın. Hayırlı olsun kardeşim, dolandırıldın. <laughs> Hayır bak bizden gelemiş. Dolandırıldın. Işıklı işlence biraz. <laughs> Ya lan Sezar'ı var ya RGB.
Ha like'ı da unutmasınlar ha.
Aynen like da atın arkadaşlar. Sezar'ı RGB alsalardı sadece ışıklı her şey. Yekingler sana dolandırıldın. Işıklı ışıklı dolandırılmışsın abi. <laughs> Işık gibi dolandırılmış. Uçak gibi dolandırıcılık. <laughs> Ay, terledim ya. Vallahi. Ay iyi güldüm. Vallahi Sezar çeksin ha. Yapıyor bu işi. Harbiden bak güzel geçiyor. Güzel geçmiş video. <clears throat>